Sabah olmuştu. Küçük tavşan yatağından kalktı. Tüy tüy kuyruğunu silkeldi ve pencereden dışarı baktı. Güneş ormanın tepelerine dokunmuştu. Bugün harika bir gün olacaktı. Küçük tavşan. Giyindim, dişlerimi fırçaladım, karnım da aç, dedi. Ama sakızlı reçelini bulamıyordu. Arandı, çevirdi ama nerede olduğunu çıkaramadı. Tavşan, arkadaşına koştu. Merhaba Sincap. Sakızlı reçelim kayboldu. Yardım eder misin? Sincap, kulaklarını dikti. Elbette. Beraber bakalım. İkisi birlikte evin etrafında aradılar ama reçeli bulamadılar. O sırada arkalarından, "Ne arıyorsunuz çocuklar?" Arkadaşlarına dönen tavşan anlatmaya başladı. Küçük tavşan. Sakızlı reçelim yok ki sabah kahvaltımı yapamıyorum. Tilki gülümsedi. Ben geçen gün yeni bir reçel yaptım. Birazını size verebilirim. Sincap ve tavşan. Oh ne harika. Teşekkür ederiz, tilki. Tavşan, kahvaltısını yaptıktan sonra dedi ki, ama ben sadece almak değil, vermek de istiyorum. Birkaç gün önce ayıcığın çatısı zarar görmüştü, onu hatırladı. Hemen arkadaşlarını topladı. Tavşan. Gelecek hafta hep birlikte ayıcıkın çatısını tamir edelim. Sincap, harika fikir. Tilki, ben tahtaları getireyim. Tavşan, ben çivi çakabilirim. Sincap, ben tırmanıp kontrol ederim. Ayıcık çok duygulandı. Sizin gibi komşularım olduğu için çok şanslıymışım. Herkes gülümsedi. Çünkü yardımlaşmanın verdiği mutluluğu hissettiler. Ve her sabah artık, ormandaki herkes birbirine bir şey soruyordu. Bugün kimimize yardım edebilir miyiz? Yardım etmenin en güzeli, kalpten gelendir. Kimse yalnız değildir. Yardım eli uzatıldıkça.